Beşinci Bölüm. Dine sokulan ilavelerin, hadislerin uydurulma sebepleri. İlk üç bölümde, özellikle ikinci bölümde, Kur'an'a giderek Kur'an'ın dinin kaynağı olarak yeterli olduğunu gördük. Dördüncü bölümde hadislerin toplanış yöntemini göstererek kutsallık kılıfı giydirilmiş hadislerin neden dinin kaynağı olamayacağını ortaya koyduk. Aynı bölümde gördüğümüz sahabeyi hatasız ilan etme, manayla hadis nakli gibi hadis toplama tekniği açısından önemli konular, hiç kasıt olmasa dahi nasıl uydurma hadis çıkabileceğini açıklamaktadır. Bu bölümde hadis toplama yönteminin sorunları sonucunda oluşan uydurmalara değinmeyeceğiz. Bu bölümde dine kasıtlı olarak yapılan ilaveleri on maddede inceleyeceğiz. Böylece altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu bölümlerde örneklerini göreceğimiz uydurmaların neden uydurulduğunu anlamaya çalışacağız. bir. Dini bozmak, dejenere etmek için uydurmalar. Din düşmanları dinimizi yaşanmaz bir şekle sokmak, saçma göstermek ve yıpratmak için birçok hadis uydurmuşlardır. Daha sonra kendileri ve kendilerinden sonra gelen birçok dinsiz de dini yıkma uğraşlarında bu hadisleri kullanmışlardır. İslam'a olan inançsızlıklarını, kin ve nefretlerini içlerinde gizleyerek, samimi dindar görüntüsünde halkın arasına karışan birçok münafık, her şeyden önce İslam inancını bozmayı ve Müslümanların kalplerindeki inançlarına şüphe ve tereddütler sokmayı başlıca amaç edinmişlerdi. Bu amaçla akla hayale sığmayan, kafaları bulandıracak, peygamberin söylemesine imkan olmayan on binlerce uydurmayı hadis adı altında peygambere fatura ettiler. Kur'an'daki ayetler daha peygamberimiz hayattayken münafıkların nasıl Müslümanların arasına karıştığını göstermektedir. Halife Mehdi zamanında boynu vurulmak üzere yakalanan ünlü dinsiz Abdülkerim bin Ebil Avca, öldürülmeden önce şu dehşetli açıklamayı yapar. Siz beni öldürüyorsunuz ama ben dininizde helali haram, haramı helal yapan dört bin hadis uydurdum. altı bin küsür Kur'an ayeti olduğunu düşünürsek, sırf bir kişinin dört bin hadis uydurmuş olmasının açacağı dehşetli tahribi anlayabiliriz. Ahmet bin el-Cüveybari, Muhammed bin Ukeşa ve Muhammed bin Temim'in de Hazreti Peygamber hakkında on binden fazla hadis uydurdukları söylenir. İbn Hacer, Lisanul Mizan. Zehebi, Ahmet bin Abdullah'ın binlerce hadisi, hadis imamlarına dayandırarak uydurduğunu, Enes bin Malik'in hizmetçisi olduğunu iddia eden Dinar Ebu Mikyes'in de Enes bin Malik'ten duyduğunu söylediği uydurmalarla dolu bir sayfayı naklettiğini anlatır. Zehebi, Mizan. Hadisçilerin kitapları, dini bozmak için kasıtlı yapılan uydurmaların itiraflarıyla doludur. Bu uydurmaların varlığı bellidir. Ama bu uydurmaların bugün meşhur olan hadis kitaplarına karışmadığı neye dayanarak garanti edilebilir? Kur'an'da sözü edilen peygamber yaşarken var olan münafıkları ve bundan sonra iki yüz yıl boyunca çıkan münafıkları kim nasıl teşhis etmiştir de onların uydurduğu hadislerden kitaplarını korumuştur? iki. Siyasi ayrılıklardan kaynaklanan uydurmalar.
Peygamberimizin vefatı üzerinden kırk yıl bile geçmeden Hazreti Ali ve Muaviye arasında çatışmalar boy göstermiştir. Bu dönemden itibaren İslam alemi geriye dönüşü olmayacak bir şekilde siyasi ayrılıkların içine girmiştir. Siyasi olarak ayrılan toplumlar birçok alanda çelişmeyi, birbirine muhalefet etmeyi hüner saymışlar, kendi siyasi fırkalarını destekleyen hadisler uydurmuşlar, kendi siyasal hareketlerine inanmayı Allah'ın bir farzı olarak sunmuşlardır. Bu arada kendi liderlerini yüceltip karşı görüşün liderlerini yerin dibine sokmuşlardır. Halili'nin Er İrşad adlı çalışmasında Şiilerin Hazreti Ali hakkında üç yüz bin hadis uydurduğu ve Hazreti Ali'nin sözlerini nasıl saptırdıkları anlatılır. Bu sayı Kur'an'daki ayet sayısının elli katı kadardır. Şiilikten ayrılan bir kimse Şiileri kastederek Allah onların canını alsın, nice hadisleri değiştirdiler demiştir. Müslim, Sahih-i Müslim. Hazreti Ebu Bekir'i Hazreti Ali'ye üstün sayan ve bunu mezheplerinin bir şartı gören Sünni görüş ve Hazreti Ali'yi üstün saymayı imanın şartına dönüştüren Şii görüşle, onların asırlar süren anlamsız çekişmeleri bu maddeye güzel bir örnek teşkil etmektedir. Görünen o ki İslam siyasallaşınca siyasi gücü elinde bulunduranlar dini çıkarlarına uygun bir şekilde yapılandırmaktan çekinmemişlerdir. üç. Dini eksik zannedip kendince dini kurtaranların uydurmaları. Dindar olarak tanınan birçok gözde Müslümanın durumu, Yahya bin Said'in salih kişileri hadiste olduğu kadar hiçbir şeyde yalancı görmedik sözünde en güzel şekilde tarif edilmiştir. Bu gerçeği itiraf edenlerden biri de en güvenilir olduğu iddia edilen iki hadis kitabından birinin yazarı olan Müslim'dir. Müslim, Ebu Zennat'tan şunu nakleder. Medine'de yüz kişiyle karşılaştım. Hepsi de güvenilirdi. Ama hadisleri alınmazdı. Müslim, Sahih-i Müslim, birinci cilt. Görüldüğü gibi birçok sözde dindarın hadis uydurduğu hadisçilerin bile malumudur. Kendi görüşlerini çok değerli bulan bu kişiler, dine kendi görüşlerini kattıklarında çok yerinde bir hareketle dine büyük hizmet ettiklerini sanıyorlardı. Örneğin Kur'an'da olmayan haremlik selamlık uygulamasını dinin bir hükmüymüş gibi dine sokanlar, bu uygulama dinselleşmeden bir gelenek olarak uygulansaydı sorun olmazdı. Sorun bu geleneğin uygulanması değil, dinselleşmesidir. Belki de kadınla erkeği ayırarak zinayı, yozlaşmayı kendilerince önlemek istediler. Oysa Allah'ın kendilerinden daha iyi düşündüğünü, Allah'ın unutkan olmadığını ve gerekseydi Kur'an'da bu konuda da açıklama yapılacağını bilmeleri gerekirdi. Allah'ın açıklamadığı bir şeyi dine sokarak dine fayda getireceğini sanmak yanlış bir düşünme tarzıdır ve acı sonda ortadadır. Dini şahsi görüşlerine muhtaç görüp sözde dine yardım edenleri, Allah'ın serbest bıraktığı konuları açıklayarak din gibi sunanları da dini eksik zannedip dini kurtaranlar sınıfına sokabiliriz. dört.
Dini sevdirmek için uydurmalar. Bu madde kısmen üçüncü maddeye benzemektedir. Bu madde altında incelenecek kişiler de Allah'ın dininin kurtulmuş olduğundan habersiz olup, dini kurtaracağını zannedenlerden oluşur. Bu kişilerdeki esas kaygı, dini sevdirmek, ibadetleri sevimli göstermektir. Bu popülist kaygı Allah'ın indirilmiş dininin uydurulmuş hadislerle ve izahlarla karışmasına yol açmıştır. Bunlar arasında Ebu İsmet Nuh gibi Kur'an'ın her suresinin faziletleri hakkında hadis uyduranlar vardır. Peygamberimizi yüceltmek için peygamberin üstünlüklerine dair hadisler üretenler de mevcuttur. Bu uydurucuların kendilerini savunmak için şöyle söyledikleri aktarılır. Biz Hazreti Peygamber adına yalan uydurmadık. Bilakis bunu peygamberin getirdiği dini güçlendirmek için yaptık. İbni Hacer, Fethul Bari. Bu alıntıda gördüğümüz gibi bunlar bu tarzda hadis uydurmayı yalan olarak bile görmemişler. Hatta bu korkunç fiillerinde belki de sevap ummuşlardır. Biz peygamber lehinde yalan söylüyor ve şeriatını takviye ediyoruz. İbnül Cevzi, Mevzuat. Görüldüğü gibi bu uydurucular Allah'ın Kur'an'ını eksik görmekle bir de üstüne hadis uydurmakla kalmamış. Üstüne üstlük dindarlıkta şampiyonluğu da kimseye bırakmamışlardır. Aşırı dindar tanınan bazı kimseler bu özellikleriyle en tehlikeli sınıflardan biri haline gelmişlerdir. Zira onlar halkın sevip güvendiği, sözlerine önem verip hareketlerini örnek kabul ettiği kimselerdi. Onların hadis olarak tanıttıkları daha rahat kabul görüyor ve itiraza uğramıyordu. Böylece İslam, Kur'an'ın ruhundan daha çok uzaklaştı ve oluşan yeni yapı tüm katkılarıyla katıksız İslam sanıldı. beş. Mezheplerini, fikirlerini doğru çıkarmak için uyduranlar. Kur'an'a dayalı bir İslam modelinden uzaklaşılıp, insan sözlerinin Allah'ın hükmü olarak takdim edildiği, hadise dayalı gelenekçi bir modelin kuvvetlendiği ortamda, insanlar dini farklı farklı anlamaya başlamışlardı. Bu tablo, İslam'ı anlama ve yaşamada birbirleriyle uzlaşmayan, dini konularda ayrılığa düşen farklı düşüncelerin, kamplaşma ve mezheplerin doğmasına sebep oldu. Bu ortamda mezhep bağlıları kendi düşüncelerinin haklılığını ispat edip, halkı etkileyebilmek ve kendi mezheplerine çekebilmek için Hazreti Peygamber'in dilinden kendi mezheplerini öven, öteki mezhepleri aşağılayan uydurma hadislere dayanma ihtiyacı hissettiler. Hanefi mezhebinin mensuplarının şu şekildeki bir uydurmasını görebiliriz. Ümmetimde İmam Şafii adında bir kimse ortaya çıkacaktır. O, ümmetime şeytandan daha zararlı olacaktır. Ve yine ümmetim arasından adına Ebu Hanife denecek bir kimse gelecektir ki, o, ümmetimin ışığıdır. İbn-i Arrak, Tenzihus Şeria, ikinci cilt. Bu arada Şafii taraftarları da boş durmaz ve kendi imamlarını kurtaracak hadis uydururlar. Kureyş alimi yani İmam Şafii, yeryüzünün her yerini ilimle dolduracaktır.
Maliki mezhebi taraftarları hiç durur mu? Onlar da kendi hadislerini açıkladılar. İlim talebi için bir gün gelecek, develerin boyunları vurulacak. Yani uzun seyahatlere girişilecek de Medine aliminden yani İmam Malik'ten daha alim biri olmayacak. Sünni mezheplerde durum böyleyken, Kaderiyecilerin de nasıl hadis uydurduğu eski bir Kaderiye mezhebi üyesi Ebu Reca Muhriz'e dayandırılarak anlatılır. Kaderiyecilerden kesinlikle bir şey rivayet etmeyiniz. Vallahi biz insanları mezhebimize çekebilmek için hadisler uydurur ve bu hareketimizle de sevap kazanacağımızı umardık. Ben bu suretle Kaderiye mezhebine dört bin kişi kattım. Ercerhu vel Tadil birinci cilt. altı. Zorlama altında uyduranlar. Daha evvel de değindiğimiz gibi hadis toplama hareketinin ilk olarak başlamasında özellikle Emevi halifelerinin zorlama, tehdit ve işkenceleri önemli yer tutar. İlk hadis toplayan kişi olduğu iddia edilen Ez-Zuhri'nin şu sözü bunun delilidir. Biz hadisi yazmaktan hoşlanmıyorduk. Ne var ki o yöneticiler, yani Emevi halifeleri ve adamları bizi buna zorladılar. Zorlama altında yapılan toplamalarda hadislerin mevcut yönetimin iktidar, kültür, gelenek ve tarih anlayışını destekleyenleri toplanmış, buna aykırı olanlar elenmiştir. Mevcut hadisler zaten manayla nakledildiğinden birçok hadis kelime oyunlarıyla geleneği hükümleştirme yolunda kullanılmıştır. Örneğin peygamberin kendi şahsi tercihi olarak yaptığı bir fiil anlatılırken, peygamber buyurdu ki, peygamber emretti ki tarzında, peygamberin muradı olmayacak bir tarzda kullanılmıştır. Uydurmaların yanında tarihin belli bir dönemiyle ilişkili tarihsel kimi uygulamaların, evrensel dini hükümlere çevrilmesiyle de tahribat yapılmıştır. Tüm bu uydurma ve anlam kaydırmaları ise hiç şüphesiz hakim olan sınıfın, hadis toplama için zorlama yapan sınıfın görüşleri doğrultusunda olmuştur. Zorlama altında dine sokulan uydurmalar, sırf Emevi ve daha sonra Abbasi dönemleriyle sınırlı değildir. Bu dönemlerde çoğunlukla hadis uydurma yoluyla dine sokulan ilaveler, daha sonra halifelerin, valilerin zorlamasıyla fetva ve içtihat adı altında kendini gösterir. Mevcut yönetimlerin atadığı ve maaşa bağladığı din adamları, birçok zaman bağlı oldukları ve kendilerini atayan iktidarların çıkarlarını ve isteklerini gözeterek dini görüşler beyan etmişlerdir. yedi. Maddi çıkar sağlamak için uyduranlar. Hadis toplayan gezginler ticaret düşüncesiyle hadis toplamaya başlamışlardı. Örneğin Yakup bin İbrahim'in ancak bir dinar karşılığı hadis nakil etmeyi kabul ettiği söylenir. Ebu Naim el-Fadıl da naklettiği her hadis için ücret talep ediyordu. Onun talebelerinden Ali bin Cafer der ki, Ebu Naim el-Fadıl'dan hadis yazardık. Buna karşılık bizden kıymetli dirhemler alırdı. Yanımızda kıymeti düşük dirhemler bulunursa üste para alırdı. Fakirlerden kesinlikle hadis yazmayın tavsiyesinde bulunduktan sonra Umera bin Hafsa'nın zengin olduğunu ve yalan söylemeyeceğini, dolayısıyla hadislerinin alınabileceğini söyleyen Şube bin Haccac'a Ali bin Asım şöyle karşılık vermiştir. Yalan söyleyen nice zengin gördük. El Kifaye.
Müşterilerinin isteği üzerine sipariş olarak hadis üretenler de vardı. Birçok tüccar sattıkları mallara karşı halkın ilgisini artırabilmek için ilgili malların yararlarını anlatan hadisleri para karşılığında hadis simsarlarına uydurtmuşlardır. Örneğin koku satıcılarının güzel koku kullanmanın faziletleri hakkında uydurttukları hadisler buna örnektir. Şube bin Haccac'ın ifade ettiği gibi bir kuruş karşılığında yetmiş hadis uyduran Ebul Muhezzem gibiler, hadis uydurucularına örnektirler. sekiz. Manevi çıkar sağlamak için uyduranlar. Peygamberimizin vefatından ve dört halife devrinden sonra hikayeci kıssacı denilen bazı kimseler, cami ve mescitlerde oturmayı ve çevrelerinde halkı oluşturan cemaate vaaz ve öğütte bulunmayı alışkanlık haline getirmişlerdi. Aslında bu kimseleri vaaz ve öğütten ziyade halkın nazarında kazanacakları yüksek mertebe ve şöhret ilgilendiriyordu. Vaazlarını kendilerini bu amaca götürecek bir şekilde hazırlıyorlardı. Bunlar şöhrete giden yolun, halkın nazarında önemli bir yeri olan dini duyguların tahrik edilmesinden geçtiğini bildikleri için onları coşturacak şekilde vaaz ediyorlar, dramatik konuşmalarla halkı ağlatmaya gayret ediyorlardı. Bunun için Peygamberimizin adına uydurdukları garip hikayelerle konuşmalarını süsleyerek halkı etkileme ve inandırma uğraşı içindeydiler. Halkı en çok etki altında bırakan konuşmaların başında cennet ve cehennem tasvirleri geliyordu. Cennet ve cehennem hakkında gerekli olan her şey Kur'an'da anlatılmasına rağmen bu hikayeci kıssacı kesim halkı daha çok hüzünlendirmek, şaşırtmak ve coşturmak için uydurma hadislerde buldukları zengin hazineyi özellikle bu konuda çok kullandılar. Bu kesimin mesleki başarısı bol hadis uydurmaktan geçiyordu. Ortaya çıkan iç sızlatıcı tabloda belki de insanı en çok güldürebilecek olaylardan biri, bu kıssacılardan şair Külsüm'ün dilini burnunun ucuna dokundurabilenlerin cehenneme girmeyeceğinin garanti olduğunu söylemesi üzerine vaaz ettiği cemaatin bunu denemeye başlamasıdır. İbnül Cevzi bunları şöyle anlatır. Bunlar arasında suratlarını her çeşit boyaya batıranlar ve bu şekilde sarımsı bir ten kazanarak kendilerini fazla oruç tutmaktan soluk benizli hale gelmiş takva dindarlar gibi gösterenler bulunmaktaydı. Diğerleri istediği an gözyaşı dökebilmek için tuzlar kullanmaktaydı. Başka bir grup kıssacıysa allı pullu süslettikleri kürsünün tepesinden kendilerini atacak derecede gösteride ileri gitmekte ya da dinleyicinin alışık olmadığı biçimde samimiyetsiz hikayelerini abartılı jestlerle nakletmekte, kürsüyü yumruklamakta, basamakları koşar adım inip çıkmaktaydılar. İbnül Cevzi El-Kussas vel Müzekkirin. Etrafımızı biraz incelersek, İbnül Cevzi'nin tarif ettiği uydurmaların kökenlerinden biri olan bu insanlara tabi olanların, uydurukçu köklerine ne kadar benzediğini görürüz. Sahte gözyaşılı, kürsü yumruklayan ve abartılı jestli tipler, İbnül Cevzi'nin geçmişte tarif ettiği bu kıssacıları çağrıştırmaktadır. Uydurmacılardan öylesi görülmüştür ki, Cafer bin Nastur Ferab, üç yüz yirmi yaşında olduğunu, peygamberi gördüğünü ve peygamberin duası sayesinde bu kadar yaşadığını söylemiştir.
Reten'in durumu da buna benzerdir. Hicri dört ve Hicri sekizinci asırda yaşayan bu adamlar sahabe olduklarını iddia etmişler ve bunlardan Reten üç yüz hadislik hadis kitabı yazmış ve etrafına epey adam da toplamıştır. dokuz. Gelenek ve görenekleri dinselleştirmek için uyduranlar. Kur'an insan hayatındaki belli davranışlara yön vermiş, açıklamadığı birçok konuyuysa insanların seçimine bırakmıştır. İkinci bölümde bunu gördük. otuz dokuzuncu bölümde de göreceğiz. İnsanlar serbest oldukları bu konularda kendi gelenek, görenek ve dünya anlayışları çerçevesinde davranırlar. Örneğin Kur'an yemeği elle mi, çatalla mı, çubuklarla mı yememiz gerektiği konusunda bir açıklama yapmaz. Kıyafetin sarık cübbe mi olacağı, kravat gömlek mi olacağı, yoksa kimono mu olması gerektiği konusunda Kur'an'da bir izah yoktur. Açıklanmayan konularda tercihimizde serbest olduğumuza göre biz yemekte veya kıyafette bu şıklardan herhangi birini seçebiliriz demektir. Herhangi bir seçimde fazladan günah veya sevap olacağını söylemekse Kur'an'la çelişir. Emevi ve Abbasi döneminde dinimize eklemelerin önemli bir bölümü, gelenek ve göreneklerin kutsal damgası altında Kur'an'da anlatılan İslam'a karıştırılmasıyla oldu. Kur'an'ın başı sonu belliydi ve Kur'an'da bu gelenek ve görenekleri tavsiye eden hiçbir izah yoktu. Öyleyse tek yol uydurma hadislerle ve Kur'an'da geçmeyen bir sünnet anlayışıyla Kur'an'ın özgür bıraktığı bu konuları da dinselleştirip kutsallaştırmaktı. Arapların ve de özellikle Emevilerin kavmiyetçi anlayışıyla, Arapların kadına bakış açılarından o dönemin kıyafetlerine, yemek menülerinden tuvaleti yapış biçimlerine kadar birçok gelenek, sünnet ve hadis adı altında dine sokuldu. on. Diğer dinlerdeki uydurmaların dinimize taşınmasıyla oluşan uydurmalar. Bu uydurmaları taşıyanları iki sınıfa ayırabiliriz. Birinci sınıf, İslam'ı dejenere etmek, mantıksızlaştırmak veya kendi asıl inancına benzetmek için kasıtlı olarak uydurmaları dine sokanlardır. İkinci sınıfsa İslam'a geçmelerine rağmen kendi eski dini ve örfi alışkanlıklarını üzerlerinden atamadıkları için bunları dinimize taşıyanlardır. Yahudilerin kıssaları, Hristiyan hikayeleri, putperest adetleri, Türkler açısından düşünürsek şaman adetleri, hep dinimizin içine hadis veya içtihat başlıklı meşrulaştırmalarla girmiştir. Hacim olarak bakarsak İsrailiyat denen Yahudi hikayeleri uydurma kaynağı olmakta birinci, Mesihiyat denen Hristiyan hikayeleri ise ikincidir. Bunlar Kur'an'da meşru dinler olarak kabul gören diğer dinlerde daha evvel kök saldıklarından dinimize daha rahat geçmişlerdir. Biz sadece bunlara, İsrailiyat ve Mesihiyata değineceğiz. Dinimize İsrailiyatı taşıyan kişilerin en başta gelenleri Kab el-Ahbar ve bin Münebbih ve Abdullah bin Selam'dır.
on ikinci bölümde bazı önemli hadis uydurucularına değinirken, bunlara da değineceğimiz için on ikinci bölümü de dinleyip, İsrailiyatı aktaran bu kişilerin ne kadar güvenilir olduğunu görebilirsiniz. Birçok Müslüman bu aktarımları Kur'an ayetlerinin yanında hikaye etmekte bir zarar görmediler. İşte bu, uydurmaların çoğalma sebeplerinden biriydi. Bugünkü birçok tefsir ve hadis kitabında dayanağı bu gibi kimseler olan yüzlerce uydurmaya rastlayabiliriz. Biz örnek olarak sadece iki tanesini verelim. Vehb bin Münebbih'ten rivayet edilen İsrailiyat menşeli hadis denen bir uydurma şöyledir. Beytül Makdis'in halkı Allah'ın komşularıdır. Komşularını azap etmemek Allah'ın üzerine haktır. Beytül Makdis'e gömülen kabir imtihanından ve darlığından kurtulur. Kurtubi'nin tefsirinde de geçen Kab el-Ahbar kaynaklı bir uydurmaysa şöyledir. Allah Teala kendisini yarattığında arş dedi ki, Allah benden daha büyük bir mahluk yaratmadı ve böbürlenerek sallandı. Allah ona öyle bir yılan doladı ki o yılanın yetmiş bin kanadı vardı. Her bir kanadında yetmiş bin tüy vardı. Her bir tüyde yetmiş bin surat vardı. Her bir suratta yetmiş bin ağız vardı. Her bir ağızda yetmiş bin dil vardı. Her gün onun ağızları yağmur damlaları, ağaç yaprakları, kum ve çakıl taneleri, dünyanın günleri ve tüm meleklerin sayısı kadar tesbih eder. Yılan arşın üzerine dürülür ve arş onun ancak yarısına uzanabilir. İşte o zaman arş alçak gönüllü olmaya başlar. Mesihiyat yani Hristiyanlık kaynaklı uydurma hikayelerin dinimize sokulmasının kaynaklarından olaraksa Temim et-Dari ve İbn Cüreyc'i gösterebiliriz. Hazreti İsa'nın yeniden dünyaya geleceği Deccal, ölüm meleği, cennet ve cehennem, Mesihiyat uydurmalarının en çok olduğu alanlardır. Geleneksel anlayışı savunanlar sırf Kur'an'dan dinini anlayan Müslümanlara kızdıkları gibi, yabancı İslam araştırmacılarının hadislerin güvenilmezliğini ifade etmelerine de kızmaktadırlar. Bu araştırmacıların niyeti ne olursa olsun, bizi ilgilendiren onların ortaya koyduklarının bilimsel değeridir. Müslüman toplumlarda mevcut olmayan özgür ortama sahip olan bu kişilerin kimi çalışmalarında hem ciddi hem de düşünülmesi gereken hususları gündeme getirdikleri bir gerçektir. Onların çalışmalarına objektif bir şekilde yaklaşmalı, hatalarını göstermeli ve ortaya koydukları doğru hususlardan yararlanmalıyız. Bu araştırmacılardan özellikle Goldziher'in, Schachten van Kramer'in, Sprenger'in ve Dozi'nin kitaplarında herkesin yararlanabileceği birçok husus olduğu kanaatindeyiz. Bunların en ünlüsü Goldziher şöyle der. Rabbanilerin yani Musevi ve Hristiyan din adamlarının sözleri, uydurma İncil'lerden alıntılar, Yunan felsefesinin öğretileri, Fars ve Hint kökenli deyişler ve daha niceleri hadis kanalıyla İslam'a girmiştir. Tüm bunlar doğrudan veya dolaylı olarak İslam kültürünün malı haline gelmiştir. Yine dini kıssalardan büyük bir bölümü İslam'a sızmıştır. Eğer hadislerde kullanılan materyali ve Yahudi din kültürünü incelersek, bu ikinciden büyük bölümünün İslam din kültürüne sızmış olduğunu görürüz. Goldziher, El-Akide ve Şeria. Bölüm sonu.